Mersin Büyükşehir Belediyesi iki bin yirmi yılı Mart ayından bu yana Türkiye'de etkisini gösteren koronavirüs salgınında bertarafı daha da önem kazanan tıbbi atıkları, Merkez Katı Atık Düzenli Depolama sahasında yer alan Tıbbi Atık Sterilizasyon Tesisinde bertaraf ediyor. Mart iki bin yirmiden bu yana iki milyon sekiz yüz elli iki ton atığı bertaraf eden Büyükşehir, bu sayede hem çevreyi hem de bulaş riskini en aza indirerek sağlık çalışanlarını ve vatandaşları koruyor. Tıbbi atıkları toplayan araçlar her tur sonunda steril hale getiriliyor. Tesis, işletme ve ofis kısımları da günlük iki defa sterilizasyon işlemine tabi tutularak dezenfekte ediliyor. Koronavirüs süreci başladığı tarihten bu yana üç tıbbi atık aracı günde altı kez tıbbi atık toplamak için yola çıkıyor.
Dedim sizi yemeğe davet edeceğim. İnanmadınız tabii herhalde, değil mi?
İstanbul Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt, esnaf ziyareti sırasında tanıştığı çocukları belediyeye davet etti. Daveti geri çevirmeyerek gelen çocuklar Başkan Bozkurt tarafından ağırlandı ve ortaya renkli görüntüler çıktı. Başkan Bozkurt'un daveti üzerine gelen çocuklar önce yemek yedi, ardından da Bozkurt'la sohbet etti. Çocuklara Esenyurt'taki park ve oyun alanları ile ilgili müjdeler veren Başkan Bozkurt, hep beraber burayı güzelleştireceğiz, bir kaykay pisti yapacağız, iki adet altı yüz bin metrekarelik park yapmayı hedefliyoruz, bir tane at çiftliği yapıyoruz dedi. Başkan Bozkurt çocuklara asla vazgeçmeyin, pes etmeyin. Herkesin bir yeteneği var. Önemli olan o alanda insanların eğitim alması. Yeter ki uğraşın, özen gösterin, kendinize ve ailenize saygı duyun ifadelerini kullandı. Başkan Bozkurt çocuklarla fotoğraf çektirdi, ardından da kendilerine hediyeler verdi.
Sonrasında sizlere ajandayı sunuyor.
İzmir Konak Belediyesi'nin AIESEC İzmir Şubesi ile birlikte düzenlediği Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları Zirvesi'ne katılan yüz genç, Konak'ta uygulanabilecek projeler geliştirmek için bir araya geldi. Pandemi nedeniyle online olarak düzenlenen zirve, Konak Belediye Başkanı Abdül Batur'u da gençlerle bir araya getirdi. Batur, video konferansta yapılan zirvede daha yaşanabilir bir kent nasıl olmalı, bu kapsamda hangi çalışmalar yapılmalı sorusuna yanıt arayan ve Konak'ta uygulanabilecek projeler geliştirmeye çalışan yaklaşık yüz gence seslenme fırsatı buldu.
Buraya katılan her genç, ayrı ayrı her biriniz bu kent için büyük bir şanssınız. Yapacağınız tüm katkılar için hepinize şimdiden çok teşekkür ederim.
Bugün burada sürdürülebilirlik kavramı konuşulacak ve sürdürülebilir kent nasıl yaratılır, daha yaşanabilir bir kent nasıl olmalı, bu doğrultuda ne gibi çalışmalar, projeler yapılmalı gibi sorulara yanıt arayacağız.
Konak Belediyesi'nin kapısının gençlere her zaman açık olduğunu vurgulayan Batur, bunu tekrar tekrar ve üstüne basa basa söylemekten de büyük keyif alıyorum. Sizler bizim her şeyimizsiniz. Bu kentin, ilçemizin, memleketimizin bugünleri de yarınları da sizin, dedi.
Gençlerimizin düşünceleri bizim için her zaman önemli. Konakta birçok çalışmayı gençlerimizle beraber ve gençlerimiz için yapıyoruz. Sizlerin gelişimine katkı koyacak, sizlere sadece ulusal değil, uluslararası fırsatlar da yaratacak her projeye, her çalışmaya öncelik veriyoruz ve her zaman vermeye de hazırız.
Aydın Büyükşehir Belediyesi, Aydın'ın on yedi ilçesinde sokakta yaşayan can dostlar için yedi gün yirmi dört saat çalışıyor. Kırsal alanlar dahil il genelinde belirli periyotlarla besleme faaliyetleri de yapılırken, Büyükşehir Belediyesi'nin evcil hayvan rehabilitasyon merkezlerinde sahiplendirmeler de aralıksız sürdürülüyor. Satın alma sahiplen kampanyasıyla evini bir can dostla paylaşmak isteyen tüm vatandaşları Büyükşehir Belediyesi'nin barınaklarına davet eden Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, şimdiye kadar binlerce hayvanı sahiplendirdiklerini söyledi. Bursa Yıldırım Belediyesi Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi'nde Yıldırım'ın özel çocuklarına özel dersler verilerek becerileri geliştiriliyor ve hayatlarına dokunuluyor. Türkiye'nin en büyük spor tesislerinden Naim Süleymanoğlu Spor Kompleksi toplumun her kesimine hizmet veriyor. Komplekste engelli çocuklar için verilen özel eğitimlerse hizmetin en değerli kısmını oluşturuyor. Çocukların yeteneklerinin keşfedilmesi için eğitimler birebir hoca eşliğinde başlıyor. üç ay süren genel spor becerilerinin aktarıldığı derslerin ardından yetenekleri olan çocuklar gruplara ayrılıyor ve takımlar halinde müsabakalara hazırlanıyor. Çocuklarda görülen eksiklikleri gidermek adına temel beceri eğitimlerinin verildiği tesiste ardından yeteneği olan çocuklar belli branşlara yönlendirilerek bazı alanlara istihdam ediliyor.
Ankara Büyükşehir Belediyesi kadın dostu uygulamalarla başkentte yaşayan kadınların hayatını kolaylaştırmaya devam ediyor. Gençlik Parkı içinde hizmet veren Kadın Danışma Merkezi ile tüm kadınların yanında olmaya amaçlayan Büyükşehir Belediyesi, şiddete uğrayan ya da uğrama riski bulunan kadınlara bilgilendirmeden hukuksal danışmanlığa, psikolojik destekten meslek edindirmeye kadar pek çok konuda ücretsiz destek sağlıyor. Yerli ve yabancı ayrımı yapmadan kadınlara pek çok konuda destek sağlamak amacıyla kurulan ve yüz yüze görüşme imkanının da olduğu Kadın Danışma Merkezi'ne ulaşım sağlamakta zorlanan ya da uzak ilçelerde oturan kadınlara Keçiören, Kahramankazan, Kızılcahamam, Çubuk, Ayaş ve Hasanoğlan'da oluşturulan birimler aracılığıyla da hizmet veriliyor.
Teşekkürler, buyurun. Evet. Ee, Ulus Gençlik Parkı içerisindeyiz. Ulus metro çıkışına çok yakınız. Tabelaları takip edin. Hemen karşı.
Eğitim ve öğretime yönelik desteğini sürdüren ve her alanda öğrencilerin yanında olan Sivas Belediyesi, Okuyan Sivas, Gelişen Nesiller sloganıyla başlattığı projelerine bir yenisini daha ekledi. Yavuz Bahadıroğlu'nun kaleme aldığı ve Sivas Belediyesi tarafından basımı yaptırılan İnancın Zaferi Çanakkale isimli kitap, üç gün süren dağıtım işleminin ardından elli sekiz bin haneye ulaştırıldı.
Nasılsınız, iyisiniz? Aleykümselam. İşler nasıl? Zor. Var mı bir isteğiniz? Siz aldınız mı? Ahmet. Başkanımızın sizlere çok selamını getirdik.
Aleykümselam.
Malumunuz Çanakkale'nin yüz altıncı yıl dönümü anısına Yavuz Bahadıroğlu'nun kaleme aldığı İnancın Zaferi Çanakkale adlı kitapların dağıtımını yapıyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet.
Fidan Yazıcıoğlu Kültür Merkezi'nde hazırlanan çantaların dağıtımı belediye personeli tarafından gerçekleştirildi. elli sekiz bin eve dağıtılan kitabın yanı sıra çanta içerisine çeşitli hediyeler de konuldu. Ankara Mamak Belediyesi ile Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı, Türkiye'de yaşayan mülteci ve yerel dar gelirli kadınları güçlendirme projesi için protokol imzaladı. Mamak Belediyesi Başkan Yardımcısı Mehmet Düğmeci ve Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı Genel Direktörü Şengül Akçar tarafından imzalanan protokolün töreni Mamak Belediyesi Necip Fazıl Aile Merkezi'nde gerçekleştirildi. Mülteci ve dar gelirli kadınların güçlenmeleri yoluyla kendilerinin, ailelerinin ve mahallelerinin sosyal ve ekonomik koşullarının iyileştirilmesini hedefleyen proje kapsamında iki bin yirmi iki yılının sonuna kadar kadınlara iş piyasasına uygun beceriler kazandırmak, mevcut iş olanaklarına erişmelerini sağlamak, yaygınlaştırılabilir iş modelleriyle girişimcilik ve istihdam olanakları yaratmak, kadınların liderlik becerilerini geliştirmek, kadın kooperatiflerine destek sağlamak amaçlanıyor.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, Türkiye ile Yunanistan arasında bin dokuz yüz yirmi üç yılındaki nüfus mübadelesi anlaşmasının sosyal alandaki yansımalarını anlatan anıtın açılışını yaptı.
Adını taşıyan bu değerli eser bir kanadı Yunan, diğer kanadı Türk motiflerini taşıyor ve iki kanadı birbirine sıkı sıkı bağlayan zincirlerde iki geliyor.
Buca Kasaplar Meydanı'nda yerini alan Memleketin Kapıları adlı anıtın açılışında konuşan Başkan Soyer, İzmir bu misyonu, kardeşliği, ortak yaşamı ve özgürce bir arada olmayı temsil eden bir şehir. Bu anıt da işte bu değerleri pekiştiren çok kıymetli bir eser, dedi.
İzmir tarih boyunca farklı kültür, dil, din, inanç ve etnik yapıya ev sahipliği yapmış, çok ses ve çok rengin bir arada huzurlu şekilde yaşadığı çok özel bir şehir olmuş. Aynı coğrafyada yaşadığımız ortak krizler her iki mübadil halkın dostluğunu güçlü şekilde yeniden hatırlattı, hatırlatıyor.
The Doors of the Native Home adlı yapıt, İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafından sekizincisi düzenlenen Uluslararası İzmir Heykel Çalıştayı'nın Ocak ayındaki birinci bölümünde mübadele temasıyla kırk iki eser içinden seçilmişti. Yapımı Kültür Park Atlas Pavyonu'nda tamamlanan heykel, bronz malzemeden oluşuyor. Heykel, sanatçı Sergey Oganov tarafından yapıldı.
Örneği hem kendilerinin dikip kendilerinin işledikleri el işi bunların hepsi.
Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Geleneksel Sanatlar İhtisas Merkezi'ni ziyaret ederek Samek hocalarının ellerinde şekillenen kabak motifleri ve kenevir ürünlerini inceledi. Kenevirin sayısız faydalarını her zaman dile getirdiklerini söyleyen Başkan Yüce, kenevirden oyuncak bebek yapımıyla dünyada bir ilke imza attıklarını ifade etti. Başkan Yüce, tüm evlerde yerini alması gereken oyuncağımız, kenevirin doğal bir özelliği olan radyasyon emiciliği sayesinde bizleri daha sağlıklı yapmaktadır. Bunun yanı sıra şehrimizin bir diğer marka değeri olan kabak motiflerini de hocalarımız el işi marifetleriyle ortaya çıkarmaya devam ediyorlar. Ayrıca hocalarımız ebru sanatını kumaşa ekleyerek dünyada bir ilk olma özelliğini taşıyan kravatları da üretmeye başladılar, dedi.